Tatil yapmak ne kadar eğlenceli canlar. Hadi sizi bekliyorum ben burada.
Oyuncu aile.
Evet canlar, gördüğünüz üzere jet ski ile şimdi yarış yapacağız. Bugün artık tatil köyümüzün finalini veriyoruz canlar. Sizleri de bekliyoruz tatil köyümüze.
Evet, her bölümde final diyerek girip
<laughs> Hayır, bu bölüm kesin final. Bu bölümde alamadığımız helikopteri alacağız.
kardeşim helikopter.
Helikopter papa.
<laughs> Alacağız helikopterimizi.
<laughs> Bak böyle bir parkur kurduk. Anam parkur şeyini geçemedim.
Ay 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 ay, giremedin giremedin.
Ay olmadı, tamam diğerine gidiyorum. Diğerine gidiyorum, diğerinden düzgünce atlayacağım.
Hadi atlayamayacaksın.
Ya bunu kullanması çok zor. Jet ski'ye baksana.
Bence atlayamayacaksın.
Baksana çok zor, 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 çok zor.
Sizce atlayacak mı? Atlayamayacak mı? Atlayamadı gördüğünüz gibi.
Atladım. <laughs>
<laughs> Biraz zor atladık.
Tüm teknelerimiz var. Ben gidip bir de hız teknesini denemek istiyorum son kez.
Hadi bakalım.
Gidebilirsem. Aa, gidiyorum.
Yani ooo.
Jet ski kullanması çok zormuş canlar. Tatil köyünde ben kullanamıyorum.
Bakalım sürat teknesiyle yarışabilecek mi?
Aynen, sürat teknesini bence kullanırım. Jet ski çünkü beceri gerektiriyor. Gerçekten zor.
Ama sürat teknesi sanki sadece ileri gidiyor.
Aynen bak, o bele bineceğim bunu.
Ay.
Ah bindim.
Wow, iyi bindin.
<laughs> Bak bak nasıl gidiyor, gördün mü sürat teknesi?
Aa! Wow.
80 kilometre hız yapıyor.
Adı üstünde sürat teknesi bu. Sürat yapmak için.
Bak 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 bak. Yanlayarak atlayamadım. <laughs>
Atlayamadık evet. Yanlayarak olmuyormuş arkadaşlar.
Canlar buradaki arabaları sürmek de, uçakları sürmek de, helikopter alacağız birazdan. Onu sürmek de bence çok zor. Geri geri.
Ya bırak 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 bırak.
Bak bak bak, şov yapıyorum. Kardeşim helikopter. Papa. <laughs> Geri geri atladım canlar. Bence büyük yetenek. Baksana izim kaldı.
O kadar evet.
Şeklim kaldı artık, dedik o kadar şekil bir atlayık şeklini buraya yapalım dediler. <laughs> Heykelini dikelim dediler.
Evet ya. Wilson yapıyordu. Biz niye yapamıyoruz? Biz heykelimizi dikelim.
Değil mi? Heykelimizi dikelim. Şimdi şurada uçağımızı gördüm. En son orada kalmış. Uçağımıza binip gidelim bence.
Ah canım. Neyin üstüne çıktın sen öyle?
<laughs> Şu an canlar tatil köyünde neredeyse her şeyi bitirdik. Benim bildiğim bir helikopter almadık. Yarış pistini de yaptık. Yarıştık. Oraya da gideceğim bugün zaten. Kalkar mı buradan uçak?
Yine yarışacağız. Kalksın. Kalksa iyi olur. Kalksa iyi eder.
Hadi. Hadi dostum.
Kaldır şunu.
Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi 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 hadi.
Hadi.
Yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirsin. Sen mükemmel bir uçaksın. Vallahi olacak.
Ya
Vallahi olacak. Kanadım sıkışmasa.
bizim jetlerimiz de var da olsun. Sen yine de uç bence.
Yapabilirsin dostum. Haydi bir daha. Hop kalkıyor.
Hadi.
Haydi bir daha. Hop kurtardı. Kurtardı. <laughs> Canlar bu var ya, uçağı en çok sevdiğim uçak bu.
Yani özel jetimiz de var ama biz bunu seviyoruz.
Aynen, ben bunu seviyorum. Şimdi bak tatil köyümüze şöyle biraz alçalıp bakmak istiyorum.
Çok alçalmayalım.
Burada çok alçalmayacağım. Burada havaalanımızı yaptık, hatırlıyor musun? Uçuşları kuleden buradan yönlendiriyoruz.
Evet, tamam, çok güzel.
Burası mükemmel oldu. Burada pistimiz var, uçaklarımız inip kalkacağı. Burada hangarlarımız var.
Evet.
Bak hangarda çok güzel uçaklarım var. Oraya götüreceğim seni.
Jetlerimiz var.
Aynen. <laughs> Ops, uçak kazası olmadı.
Allah!
Anam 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 anam.
Allah! Birden niye bu kadar?
Hangar niye üstüne park edilir?
Hangarın amacı nedir?
Tabii canım.
İçine mi sandın sen?
Yok canım, ne münasebet.
Üstüne park edilir canlar hangarın.
İşte ettiğimiz park bu kadar. Bence in artık yani.
<laughs> Tamam, buraya park ettik. Uçağımız artık burada.
Aşağı atınca bin parçaya bölünmeyeceksek.
<laughs> Şimdi buraya çok güzel uçaklar aldık. Bir tane jet aldık.
Allah.
Bu normal uçağımız sanırım. Aynen, bu normal uçağımız.
Evet. Bu canım cicim normal bir uçak.
Zaten birazdan havalimanını tekrar diğer helikopter almaya giderken jetle mi giderim? Ama jeti kontrol edemiyorum. Canlar, bu jet çok hızlı gidiyor.
Jet çok hızlı gidiyor.
Bak.
Ya kontrol edemiyorum deyip yola çıkıyoruz.
Bak, kontrol edemiyorum.
Gördüğünüz gibi.
Aynen. Diğer havaalan şeyine giderim. Helikopter pistine gidelim canlar. Burada.
Neredeydi?
Burada. Deniz feneri yaptık.
Neredeydi?
Bak deniz feneri. Burada balıkçı tekneleri yaptık. Teknelerimizi aldık.
Evet.
Bir önceki bölümde kargo teknesi almıştık. Duracağım, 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 duracağım.
Allah!
Kardeşim.
Oo, iyi durdun.
İndim. Çok güzel durdum. Çok güzel durdum.
Aa, bence de çok iyi durdun.
Artık 3,5 milyon veriyorum helikoptere.
Hadi ver bakalım hadi.
Verdim gitti. Aa!
Oo, harika değil mi?
Bu çok güzelmiş. Hadi götür bizi kaptan.
<laughs> Öyle mi gezeceksiniz? Bunlar nasıl gezilir öyle ya? Düşersin kardeş.
Yanlış bindim o zaman. Bir dakika şöyle. Anam buraya dolmadı.
Hayır, içine girmen lazım.
Bineceğim, içine giremiyorum. Ah, helikopter.
Hah. Helikopter de sinek gibiymiş. Bir sürü gözü var.
Aynen. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Bir dakika, ben bunu anlamam lazım. Böyle yaptığım zaman yükseliyor sanırım. Çok güzel. Canlar, ben bayıldığım yer vardı.
Harika.
Bir dakika, oraya götürüyorum seni, yarış pistimize bak.
Evet, ora çok güzeldi.
Helikopteri kontrol edersem oraya götüreceğim. Heh.
Yani inşallah kontrol edebilirsek.
Ediyorum ediyorum, şu an sürebiliyorum. Burada süper arabamız vardı. O arabayı da süreceğiz. Canlar efsane oldu ya. Herhalde en uzun Roblox serisi bu oldu. 8. bölüm sanırım bu.
Evet, gerçekten.
Aha, orada bir şey gördüm. Orada almadığımız vallahi bir şey gördüm.
Ne gördün? Ne gördün? Ne almamışız?
Orada bir şey gördüm.
Kardeş ne almadık biz?
İnebilirsem, inebilirsem canlar. Mükemmel gidiyorum.
Haydi en tepede.
İneceğim bence. En tepede.
Ama ben şurada da gördüm, bak orada da bir tane bir şey almamışız.
Aynen aynen. Hadi in artık dostum. Helikopter. Yavaş.
Ya bence de sinek gibi dolaşıyoruz ha.
Sakin. Sakin inebilirim bence. Yavaş yavaş iniyorum. İnmeyi bulamadım ki. Ha, böyle mi iniyor? Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Ya helikopteri indiremeyen sürücü mü olur ya?
Ben bu kadar biliyorum. Ha, öğrendim, tamam. Anam.
Hayır, nereye indin?
Hayır, bir dakika.
Çık.
Çıkacağım.
Bir tık çık. Yani
Çıkamıyorum canlar. Ya bir dakika, helikopter sürmek neymiş ya? Düzeldi, bineyim bari. <laughs>
<laughs> Allah'ım.
Hah tamam.
Takla attırıyor. Dur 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 dur.
Anam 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 anam.
Dur dur olmuyor.
Bu helikopteri süren canlar gerçek candır.
Ya var ya, çok uzaklaştık ya.
<laughs> Uzaklaştık yine.
Biz inip hemen geliyoruz. Bir inelim hemen geliyoruz.
Hayır, gittim bile bak.
Hayır gidemiyorsun ya.
Gideceğim, atlayacağım yarı yolda.
Ne yapacaksın? Hayır yanlış yerdesin, atlama.
Hayır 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 hayır, hayır. Tamam.
Tam oraya in bari, orada basamak varmış.
Tamam tamam. Tamam, atladım valla.
Hii.
Helikopter 3 gitti, 3,5 milyarlık helikopter.
Sen milyon, sen milyar verdin helikopteri, ne yaptın?
Bura ne varmış? Hayır, buraya sadece kale kur... Aa, devam var mı? Kale kuruyormuşuz diyordum.
Aa, çık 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 çık. Kalemizi yarım mı bırakacağız zannettin?
Buraya da bir şeyler alınıyor mu? Hayır, alınmıyormuş.
Hayır, bayrağımız.
Bayrağı diktik. Oyuncu ailenin bayrağı <laughs> sallanıyor, dalgalanıyor.
Evet. Oyuncu aile.
Abo.
<laughs> Efsane canlar ya. Bunun ne verdiği belli değil. Bu ne veriyor?
Biz mısır veriyoruz kardeş. Sana ne lazımdı?
Abi vallahi mısır satıyorsan başka bir şey alamam zaten. Sen bana bir mısır ver.
Yan tarafta simit var ya. Lazımsa ona git. Simitse simit.
Ha, tamam abi, niye kızdın bu kadar ya? Almıyorum hiçbir şey sizden, git.
<laughs>
Kızlar esnaf mı olur ya? Bak yarış izlemeye canlardan biri gelmiş. Dostum çok güzel yarışacağım, merak etme.
Evet, seni destekliyorum dostum. Bence de yapabilirsin bu işi.
Eyvallah, oyuncu ailenin gerçek canı. Şimdi hızlı bir şekilde tekrar pistimize gidelim. O giremediğimiz alan vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Pistimizin giriş kısmı buradaymış. Buradan güzel geçmem lazım.
Gerçekten çok güzel geçtin var ya. Böyle gidersen geçemezsin. Bu nasıl bir sürme şekli ya?
Şimdi buradan mı gidiyoruz?
Böyle, evet.
Hayır, buradan gitmiyoruz.
Hayır, nereden gidiyorsun?
Bence şuradan yeni yerden buradan gitmem lazım. Ama buraya tırmanmamıştım. Buraya çıkmamıştım.
Hayır.
Arabayla buraya çıkacaktım. <laughs> Efsane canlar.
Ya var ya, oyunu resmen şeyine bağladık yani. Biz başka yerlere gidiyoruz.
Aa bak, burası doğru yere geldim. Bak buradan gitmem lazım hızlıca. Ha, buradan denize mi uçacağım? Hayır, denize mi uçacağım? Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Ya uçsana.
Uçmayacağım. Hayır.
Ya uç.
Arabamı denize mi atayım? Ben buna 8 milyon verdim.
Ya uçsana, olmaz ki, kaldık orada.
Öyle mi diyorsun? Yapacak bir şey yok o zaman. Şöyle dönüp gelip uçacağım.
Ya var ya ama ne güzel keyifli keyifli uçacaktı şurada.
Ay, orada bir yer varmış.
Ya yetişemedin, gördün mü?
Giremedim oraya.
Oraya git. Bu sefer çok güzel uç.
<laughs> Şimdi tekrar oraya mı çık diyorsun?
Evet.
Bak burada vitesi taktım 2'ye. Akşam olmak üzere. <laughs>
Akşam denize uçmaca.
Ay, uçabilir miyim oraya da bilmiyorum ki.
Al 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 al.
Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Ne oldu? Anam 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 anam.
Nereden geçtik?
Uçtum mu? Uçtum, uçtum bence.
Hadi hadi hadi.
Aha. Aha.
Aa, dışarıda uçtuk.
Ay uçtum ama bence oraya. Geldim, sayılması lazım.
Neyse, şunlardan, halkalardan geçelim. Ben halkaları çok seviyorum.
Karanlıkta diyorsun.
Karanlıkta ışıl ışıl olur onlar.
Anananananan.
Aa, iyi, düzgün geçtik bu sefer.
<laughs> Geçebiliyorum artık.
Yani işte.
Artık sürebiliyorum canlar. Bak hızlandırma yerleri de aldık buralara.
İşte.
Buradan geçerken hızlanıyor artık.
Evet. Sağdan soldan geçelim derken.
Halkalardan güzel güzel. Bak buradan hızlandım. Tekrardan halkadan uçacağım. Hazır mısın? Hazır mısın? Kemerlerini taktın mı?
Hadi.
Oo, çok güzel gittim. Mükemmel gitmedim mi?
Aynen, bence de çok güzel geçtik orayı.
Şu an mükemmel sürüyorum.
Şimdi evet, şimdi öbür taraftayız.
Bence düşmemem lazım artık.
Bakalım skorumuz önceki mi?
Anam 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 anam.
Hayır, geçti mi diyecektim ya.
<laughs> Canlar çok kötü düştük.
Öbür skorumuzu geçtik mi diyecektim ya. Bu sefer hızlı git, öbürünü geçmemiz lazım.
Hayır, bu son halkayı geçemediğimiz için yarışımız yarım kalmış, biliyor musun?
Ama canlar, siz gelin yine de otelimizde konaklayın.
Tabii ki canlar için yaptık biz bunları. Aferin canların bavullarını taşıyın. Bak burada da yazıyor zaten. Oyuncu aile YouTube Resort Hotel. Çok güzel bir otel kurduk.
Evet.
Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız canlar mükemmel sayıda beğeni atmayı, yorumlarda belirtmeyi istediğiniz oyunu ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.